Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Pet Simulator 2'de 3 kat gem kazanma görevini yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi 4998 tane coin kırdım. Ve iki tane daha coin kırdığımızda ne kadar o fark olacağını anlayacağız. Bunun için son bölgeye gidelim hemen. Burası hoverboard görevine özel video çekeceğim. Hoverboard almamız az kaldı. Gördüğünüz gibi nerede? 4999 diyor. Hoverboard'u da 24 saat oyunu 25.000 drop kır diyor. Biz yaklaşık 21.000 drop kırmış. 4.000 yapmış aslında yaparız. Umarım yaparız. Şu an bir tane şöyle bir tane kırdığımızda bize kaç veriyor? 10 gem verdi. Şimdi görevimizi hallettim diyor. Bunu kırdığımızda 9 gem verdi. Hiç fark yok. 18 verdi. Bayağı farklı oluyormuş. Yani demin çok daha rahat gem kasıyor bu arada. Öncekine göre çok daha hızlı gem kasıyor. Gerçekten işe yarıyor. Çok fazla işe yarıyor. Ne kadar fazla gem. Arkadaşlar bu arada görev gerçekten işe yarıyor. Genelde 7 verdi. Az veriyor. Değişiyor ya. Bilmiyorum, anlamadım. Mesela bunu kırsam ne kadar gem verecek? 132 canı var. Çok böyle bir şey. Niye düşmedi? Yok, 38 gem verdi. Tamam, 10 veriyor. Aa. 33 gem verdi. Bilmiyorum ya. Kafasına göre veriyor. Bu arada full 100 takımımız oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Siz arkadaşlar birlikte canlı yayınlarda istiyorsanız bu oyunu oynarız. Ama kırıldı bayağı gem veriyor. Gem artık kasmak basit oldu. <laughs> Gerçekten doğru diyormuş. Yani gerçekten ilk defa doğru yapmışsın. Benim şu görevimi açtı demedi ya. O moralimi bozdu. 50 saat oynama. 80 saat oyna, oha. Ay o görevi nasıl yapacağız? Sandıklar bayağı bayağı da gem veriyor. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ben sonraki video büyük 10.000 gemle 10.000 gemle falan geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Pet Simulator 2'nin devamı 10 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bayağı para kazandık bu arada. Fazla veriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir tane pet slotu aldık. İşimize yarıyor. Ne yapayım ki? Param var.
Tabii her videoda yumurta açıyoruz. 4 tane açalım ki yani neslimiz kaybolmasın. Bundan Flamortus çıkması yok mu peki? Robot çıktı. Bir tane daha açalım. Slime çıktı. Bir tane daha açalım. Yine slime çıktı. Ben petlerimi çıkaracağım. Full çıkar şunu. Flamortus kalsın. Belki Flamortus'u yanına bir tane daha Flamortus'u yakıştırır. Robot çıktı. Gelsin. Fil. Neyse slime çıkmıyor artık. Bu da bir şey. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben yumurta açma videosu çekmek için hazırlanacağım. Kendinize iyi bakın. 100 milyon para falan toplayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.